Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.
Bak A P'yi e, yakından sadece uzaktan taarruz.
Geldiniz mi? Giriyorum.
Gir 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 geldik.
Bir şey diyeceğim bu... Neyse ya boşver.
Dikkat.
Ee, şu planı konuşalım bak. Balkona tamam ev...
Kanka dur bir, bir dur bir dur.
Bir dur.
Ne oldu oğlum?
Eve bir girelim.
Abi bir şey yapmıyorum. Polis geldi.
Polis geldi, aç kapıyı.
Polis geldi.
Onu saklama, onu saklama, bizim değil zaten.
Tamam. Bekle, ben giriyorum direkt içeri.
Bence saklasın ya.
Aynen,
Bekle. Ata bir dur.
Tamam, in.
Giriyorum.
İnin. Arabadaki herkes insin.
Direkt. İn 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 in. Herkes konumlarına geçsin.
Ev, e, adam diyor beni şey aldılar, soydular diyor.
Kay kaynatmışlar zaten.
Abi.
Ha dedik zaten.
Bekleyelim mi biraz ama?
Bekleyelim.
Ya en son bak, en son biz, biz kaçtı? on bir on iki buçuk muydu? on bir buçuk muydu? Kaçtı?
on bir, on bir, on bir.
on bir buçuk falan, on bir elli miydi neydi? Hatırlamıyorum ki saat. Silah kaçırırken evde birileri vardı.
Ee, büyük ihtimalle bir on beş yirmi dakika içinde olması lazım.
Aynen öyle, on beş yirmi dakika.
Okey. Eğer ki okeyseniz ben üçe kadar bekleyelim diyorum.
Katılıyorum.
Okey.
Tamam, çıkalım. Çıkalım çatıya. Çatıda bekleyelim.
Abi ben bu arada
üç üçe kadar da okey.
Sık sık amına koyayım.
Çıkın yerine. Tamam. Beklesin ya.
Tamam lan tamam yeter.
Bir şey diyeceğim de inşallah gelmez polisler. Pozisyonlarımıza geçelim.
Ananı sikeyim, doğru polisler unuttuk.
Kaan yani
Tamam geç pozisyonlara geç, yapacak
buraya buraya.
Aa, adamlar sıkıyor lan.
Kalabalık kişi bunlar.
Al konumları. Hadi bakalım başlasın.
Nereden vuruluyorsunuz?
Daha daha.
Daha.
Diğer yönlere dikkat edin, başkaları da gelecek.
Evet, arkanıza falan dikkat.
Kendinizi eğilerek.
Arabaya binip rushlayalım mı?
Hayır hayır.
Sağdan biri, morlu biri var.
Bu arada A P'lerimiz var mantıklı ama gerek yok.
Gerek yok arabayla, hayır. Arkaya dikkat edin bu arada.
Ağaç, ağacın o da ağacın o.
Arkaya ben
Bu arada ya.
Kanka yapacağımız bir şey yok şu anda.
Bir şey diyeceğim, polis de gelecek bize.
Gelsin abi, polis işin yok şu an senin ya. İşine bak hadi.
Ya,
Onlar iki kişi mi?
İki kişi değil mi de arabaya binip gidelim işte üstüne, niye duruyorsun?
A P'lerimiz var, yapabiliriz.
Ya gelin ne olur ya.
Yapalım yapalım.
Arkadaş bekliyor, gidelim ben.
Bence de oğlum bu bekliyor birilerini şu an.
Tamam binin.
Hadi hadi.
Sentinele bin sentinele.
Bindim. Hadi her hep birlikte hep birlikte hep birlikte.
Bekle, nerede diğer araba?
A P'de hızlı olun, kaçacaklar gördüler.
Tamam,
abi hızlı olun, hızlı olun.
Aga bir durun, önce ben bineyim.
Bin ama haydi.
Evin üstünde biri bekliyor amına koyayım.
Hadi.
Bin. Bin onu bırak, tamam onu bırak bırak.
Sağımızda da var. Sağımızda sağımızda. Kaç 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 kaç.
Sağdan geliyor.
Aga, dur dur amına koyayım. Niye iniyorsun direkt?
Gel. Evde birleşin.
Eve birleş.
Çık çık çık. Evin içine, evin içine.
Patlattım o şeyi. Bu bizden.
Toplan hemen yukarı, yukarı toplan. Hızlı yukarı toplan. Hızlı yukarı.
Bu adam karşımıza bizi sıkıyor.
L de var, L de.
L de tamam, hızlı toplan, Hızlı toplan, eve toplan.
L var.
Üst kata geç.
Çatı çatı. Kötüler, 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 kötüler.
Düştü bir. Bas. Güzel. Çok kötüyüm, hızlı hızlıyım.
Düştü, düştü, düştü. Düştü bir tane daha, düştü bir tane daha. Koş, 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 koş.
O da düştü.
Güzel, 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 güzel.
Bu e, aradığımız Sentinel de burada yaralı görüyorum. Rengi farklı galiba yalnız. Bir kuruma görüyorum Beyaz.
Askeri kıyafet.
Turizmo görüyorum. Askeri kıyafetli şahıslar var. Ee, bir grupta gömlekli şahıslar var.
Otomatik silah var.
Otomatik silah duyuyorum.
Ya da A P. Ya da A P, ikisinden biri.
Ee, yani A P de olsa otomatik silah var. Bilginiz olsun. Müdahaleler S M G ile yapılacak yapıldığında.
sıfır dört.
Ee, civarda bir, iki, üç, dört tane net araba var. Gördüm.
Paragon bu arada bir tanesi galiba. Pembe olan Paragon'a benziyor.
Şu anda
bir tane kuruma var, beyaz. Beyaz kuruma var.
Paragon
Biraz uzaklaştırır mısınız?
Kuruma kuruma. Şeyden, Kameradan bakıyorum abi.
Çok yakın.
Ee, pembe Paragon değil.
on sıfır dört.
Bayağı kalabalık bu arada ve yaralılar da mevcut.
Ee, çatışma bitti bu arada.
Ee, dört dakikalık bir geri sayım başlatabilir mi biriniz?
Çatışma bitti.
Başlattım. iki kırk beş, e, kırk dokuzda giriyoruz.
Bir tane yaralı sırtlayıp götüren biri var.
Yaralıyı götürüyor biri.
Kurumaya biniyor.
Ee,
Kurumaya. Kurumaya.
Görüşüm var.
Ona takip yapacak mıyız? Yaralıyı götürüyor.
Ee, zaten bir araçlardan bir kısmına takip yapacağız. Geri kalan da burada on doksan üç alıp e, yaralıların güvenliğini alacak.
İçeride üst araması yapanlar var.
on doksan, e, on sekseni Hudson'da başlatacağız. Fakat sonra Hudson'ı indireceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Ee,
Beyaz kuruma sizde.
Beyaz, kurumanın içine birini oturttular şu anda, mor üstündeki kıyafetleri.
Evet, beyaz kurumanın içinde evet. İçeride de kıyaf Kıyafetleri kırmızı olan biri eşofmanlı birinin üstünü arıyor.
Drone'la mı?
Bir yaralı daha getirildi. Üzeri kırmızı, aynı kurumaya bindirildi. Kurumada sanırım üç yaralı var. iki ya da üç yaralı var. iki.
Kontrol ediyorum, iki.
iki yaralı var kurumada. İçeride daha bir sürü yaralı var. Hem e, üst kat tarafında çok yaralı var. Net görüşüm var. Altta sentinelin üzerinde bir yaralı var. Yaraları arıyorlar şu an.
ee, Kurumanın, kurumanın plakasını okusam birisi girebilir mi tablete?
on sıfır dört dinliyorum.
Ee, altı yüz otuz üç D N sıfır on.
Kurumanınkini de okuyayım mı?
John Nicholson'a ait.
Kurumanınkine de bakalım. Kurumaya bir yaralı daha bindiriliyor bu arada.
Ee, bu daha deminki beyaz kurumaydı zaten amirim.
Üç yaralıyla kuruma bölgeden ayrılıyor bu arada.
Beyaz kuruma. Evet.
Evet, üç yaralı var. Üzerindeyim şu anda, tek kişi şahıs içinde.
Şöyle bir şey bilgi geçeceğim.
Ee,
Yaralılardan yaralılardan birinin kıyafetleriyle e, ayakta duran birinin kıyafetleri birebir uyuyor.
ee, Devralır mısınız?
Amirim.
Tamam dur.
Son, Sentinel'in plakasını da bir söyleyeyim.
Dinliyorum abi.
Helikopter zaten takip edecek, sonradan katılayım.
Tamam,
Evet, ben kurumanın peşindeyim şu anda.
Ama tek kişi bu. Evin içinde daha bir sürü insan var.
Evin içinde bir tane kişi var.
Evet.
Bu arada.
Ee, Sentinel'i okuyorum. üç yüz yetmiş dört B T D seksen iki.
Yakmıyorum hiç, ellemiyorum, hiç ellemiyorum, hiç ellemiyorum. Tamam, tamam, tamam. Hepsini aşağı indirdim mi? Tekrar mı söyler misin abi? Duyamadım ben tam olarak da.
Yeri elimde kaldı amına kodure. Geri.
Aşağı iniyorum.
Anam böyle girdi burası çocukları.
Ee, yaralılar, yaralılar benim araçta, sen şeye gideceksin, tamam mı?
Okey, tamam.
Siz, siz orada gideceksiniz. Ee, helikopter var şu an etrafta bizi izliyor.
Arabaya ne diyorum ben, şöyle halledeceğim, bekle.
Tamam, bekliyorum.
Polis arabası gördünüz mü hiç?
Bilmiyorum abi, şu an helikopter var tepede sadece, onu görüyoruz.
Tamam, okey.
Sen hızlı hızlı hallet için abi, gel abi.
Geleceğim. Gel. Gitmek istiyorum. Öteki tarafı görüyorum.
Okey misin?
Işığı görüyorum şu an.
Ee, Erşen abi hızlı olman lazım bir tık.
Tamam, bitti, şimdi geliyorum.
Anneciğim.
Ee, drone var, drone var tepede, drone var, haberiniz olsun. Polis ekipleri olabilir. Evet, ses, siren sesleri geliyor.
Hadi go.
Nereye gidiyoruz abi?
Lastiği yok bu arabanın galiba. Tam
Evet. Bende yok.
Helikopter takip ediyor mu?
Tamam tamam sıkıntı yok. Devam et, biraz devam edelim.
L S P dinlemede.
Geliyoruz.
Ee, Barış memurum, illegal evin tam içerisinde bir ihbar alıyoruz. Şu an güvenli bölge değil, güvenli olduğunda size haber vereceğiz. Anlaşıldı. Şey, teşekkürler.
Ne yapıyor bunlar? Konvoy mu yapıyoruz amına?
Ee, Niko yaralıyı bırakmalarını yoksa e, müdahalede bulunacağını söyle.
Tamamdır, tamamdır.
Evde altı yaralı şu anda.
Anons yapar mısın?
Siz bağırsınız ya.
E, yerde yatar vaziyette.
Arkadaşlar, araçlardaki yaralıları bıraktığınız zaman sizi serbest bırakacağız.
Biz eve doğru
Yaralıları bırakmalarını Yeterli.
Bunun bilgisi bizde yok maalesef.
Ee, evde altı tane kişi bulduk.
Öndeki araçta yaralı yok.
Evet, olabilir.
Arkadaki beyaz mevcut.
Olabilir. altıdan fazla da olabilir. Amirim, e, bizim yaralılarımız diyor e, şahıs. E, evde de altı kişi vurduklarını söyledi.
ee,
Fakat ben dedim ki hani nereden bilebilirim?
tamam, Yaralıyı bırakmak zorunda. İlet. Evet, yaralıları bırakmak zorunda.
Arkadaşlar, e, sizin ekipten olsa bile bırakmanız gerekiyor şu anda.
Neyi
Kimlikleri yok bizde. Sizin ekipten olup olmadığını bilemeyiz.
Yaralı yok. Biz izledik iki arabayı da.
Anlaşıldı.
Önde iki kişi var, sürücü koltuğu ve yan koltuğunda kırmızı giyimli. Arkadakinde bir kişi var. Ee, yanında da üç yaralısı var.
on sıfır
L S P D'ye.
Dinlemede.
İllegal evden farklı bir ihbar daha
Ee, eve gelebilirsiniz. Şu an eve gelebilirsiniz.
Evet,
eve gelebilirsiniz.
Altı yaralı var.
Tamam.
Sentinel'de iki tane ee, gayet sağlığı yerinde vatandaş değil mi?
Evet, evet aynen. Bunda e, üç yaralı artı bir sürücü.
Tamam, Sentinel'le işimiz yok o zaman.
Ediyor muyuz?
Sentinel'i takip etmiyoruz. Hayır, bu beyazdayız. Yaraları bırakmama konusunda diretiyor mu Niko?
Oğlum şu anda hızlandılar on seksen.
Evet.
Az önce yavaş gidiyorlardı, şu an hızlandılar artık.
Tamam, e, tekrar e, Hüsnü anons geçsin yan koltukta oturuyorsa, eğer yaraları bırakmazsa e, müdahalede bulunacağına dair şu anda durup, eğer e, yaraları bırakırsa gitmesine izin verileceğini de söyleyin.
on sıfır.
Barış nereye gidiyorsun tek başına?
Yaklaşalım.
E, eğer ki sizi dinlemiyorsa e, İzniniz var.
Yapıyor musun ihbar, yapayım mı?
Yapın. Duymazlar ama.
Duyduğundan emin olun.
Beyaz kuruma son şansın, yaralıları bırakırsan sana müdahale edilmeyecek.
size.
Eğer diretirsen müdahale edilecek, haberin olsun. Yaralıları bırakacak mısın? Kaçmaya devam edeceksin.
Oğlum bizi dinliyor şu anda.
Aşırı kötüyüm he.
Yaralıları bırakacak mısın? Yoksa müdahale edeceğiz.
Ee,
Sağa çekiyor sanırım.
Eğer yaralıları bırakırsan
e, bir kişi daha, altı kişi.
Kendin devam edebilirsin.
Tamam, yaralıları biraz
bırakacağım yaralıları.
Tamamdır.
Mesafe verin. Biriniz önüne biriniz arkasına geçsin. Yaralıları indirmesi için ona yer açın.
Bırakıyorum.
Ben yaraları indirdikten sonra üç yaralı alacaksınız arkadaşlar arabadan. üç tane yaralı almanız gerekiyor.
Bodrum katı temiz.
üç yaralıyı da bıraktı mı? üç tane mi var orada?
Olumlu.
Ama arabanın üstüne gidiyor bir dakika.
Biri düştü, diğeri de düştü. Üçüncü o da gitti.
Düştü.
Tamamdır.
Tamam.
Olumlu, üçü de bizde.
Tamam, yaralılara ilgilenin.
Ee, biz hemen eve Bir delil şey yapalım mı amirim?
Çevre güvenliği alıyorum.
Ee, evet, e, evde delilleri inceleyin. Ee, yaralıları bize bırakın. Biz buradan hastaneye geçelim direkt. E M S ev tarafında. Ahatsına koyabilirsiniz.
Ee, evde evde delilleri
ee, Şükrü birini kucağına alsana.
Alayım.
Ben de topluyorum.
Onu da kucağına al, gel gidelim.
Tek kişiyim yani, bir de üç tane yaralı var. Yani yaralıların kanaması var çok sağlam.
Buraya doğru geliyor, buraya doğru. Erçen, Erçen çık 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 gel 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 gel.
Yani çok çok kanamaları vardı, mecbur bırakmak zorundaydım abi yani. Ben kaçarsam canları tehlikeye girebilirdi ya. Yani kanamaları var, o yüzden bırakmak istedim mecbur. Onu söyledikleri yani o bildiğin yani kanama. Yapacak bir şey yok abi.
Sonuncu düşmüşseydi ya. Orospu çocuğu ben düştü sanıyordum.
Ben ben Evet, ben onu görünce direkt döndüm zaten ya. Ben ne olduğunu anlayamadım.
Oldu ya. Çok kötü oldu ya.
Evet evet. Ben bu aracı ben bu aracı bir yerden bırakacağım. Bir yerde bırakıp başka araca geçeceğim.
Bizim, bizden kim şey oldu? Zafer, Dobe.
Zafer, Dobe, Can.
Yapacak bir şey yok. Neyse, e, para cezaları önemli değil. Bu silahlar daha önemliydi bence. Onların şeylerini kapatırız. Umarım bizim çocuklara bir şey olmamıştır oğlum. Bir de öyle düşün yani.
Evet abi, yani kanamaları vardı gerçekten çok fazlaydı. O yüzden bıraktım yani.
Evet, yapacak bir şey yok. Bizim çocuklara bak. Güzel. Güzel. Ben de e, birisinden evi aldım. En alt kattakini o şey yaptınız mı? Aradınız mı?
E, hepsini abi altı kişi aradık toplamda.
Ben de bir tane evi vardı. Ben bir kişi aradım.
Abi ben